Açılan yorumları.
Kapattım bile.
Tamam hadi. Paylaştın mı?
Dur. Kapatıyorum, yorumları kapatacağım. <laughs> Paylaştım şu anda yayın.
Hani. Daha gözüküyor da ben sana söyleyeyim. Ha, yayın izle, tamam. Kanka yayın izle, yayın izle. Yok yok, şimdi lan canlı yayın. Hmm,
Açıldı. Şu anda ne yazıyor böyle? Bir dakika. Hay be. Bir dakika. Bir dakika. O geç. Allah. Ne oldu ya? Ana öldüm. Çünkü ne yapacağımı bilemedim. A e, o zaman şey yapayım. yüz yirmi p düşük yapayım.
Did you find the envelope?
Not yet. Wait a sec.
Şimdi tamam.
Tamam. Şimdi bu adamı nasıl öldürebilirim diye düşünüyorum. O zaman şöyle yapayım. Dur lan.
Bu adam, ooo. Bu adamı ya uzaktan öldüreceksin ya da hiç. Allah razı olsun al. Al da artık sana biraz keyifliyim. Kendim al, küfürlerimi yapayım.
Ne be?
Orada kapıyı
Ben bunu nasıl öldüreceğim? Bu ne? Lan nasıl bir şey attı bu? Nasıl öldüreceğim ben bunu? Ay.
Yanına gitme. Bomba. Orada mayın var.
O mayın mı var orada? İşte <laughs> Göze yok, göz.
Kim geliyor?
İyi yok.
Ben sana şey yaparım, senin klasını al. Ben sana bin tane falan
Oha.
I'm going to kick your ass.
Ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Ben bu adamı öldüremem ki.
Orada.
Delisin.
Ya sen Dying Light'tan sıkı...
Nereye gidelim?
Sen var ya bence Dying Light'tan sıkılırsın ha. O zaman sıkılmazsın sen bu oyundan. Ben sana öyle diyeyim. Ben zaten bu oyundan sıkılmam da. Asla sıkılmam. Sıkılmam. Aferin. Abi ne? Abi Throwing Star at at. Ne atacaksın? Abi bana yardım lazım da şu anda. Taktik yani. Ne yardım? Of be. Nereden gideceğim abi ya? Karşısından.
İlk başta seni gö- gösterdiği yerde. Şimdi ölüyor canımızı. Adama gözükmeden etrafından dolaşacak.
Yine
Oralarda hep mayın var çünkü oradan gidemez.
Yayın durdu.